Arkadaşlar, bugün saatte efootbol oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Marquinhos efendimiz. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala 23 abone. Arkadaşlar, inşallah yenerim. Şöyle şunu sizler için kaleden kurta Oliver Kahn'a söz verdim, sileceğim. Bak sildim. Erkek adam sözünde durar. Meri. Adını unuttum arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Gidiyor. Adam gibi. Değil adam. Buna adam değini ben döverim ha. Hadi birisi takipçilerim diyorsun ya. Fabian Ruiz. Fabian. Oha hocam, bir şey ver artık. Ha ha, Marquinhos var burada. Eto. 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 Oha. Hocam bu nedir? Hakemi parayı almış ya. Walker, ne yapıyorsun salak Malkır? Onu sesti. Ha. Mane, Mane. Bak bilerek atmadım uzaktan. Ne? Hadi canım. Roberto Carlos. Mane. Mane'nin çalımları. Mane. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'la pazar günü şeyin maçı var. Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı. Bu arada bugün de Trabzon'la Fenerbahçe'nin maçı var. Trabzon yener. Fener ağlama. Sevgili Snyder ne diyordur? Fener ağlama. Ağlatıyoruz Fener'i. Bugün de gollerimizi at. Abicim Messi ile uzaktan attım. O zaman Roberto Carlos'umuz da uzaktan atar. Abi adam şansa gel ha. Çok güzel attım. Çok güzel attım. Haydi haydi you can be back. Hocam mane satıyor man. Habib. Habibi Habibi Habib. Lan. Eto nereden çıktı? Eto Eto. Hocam. Fabin Ruiz şu. Oha ya.
Sen daha rüyanda hiç mi çalım görmedin? Aha lan lan lan. Kalede Kurtağı var. Kaçlı Kurtağı. Unuttum. Mbappe. Arkadaşlar. Mal Mbappe. Burada oynamadı. 99'luk oldu ama oynayamadı. Hayatta böyle. Evet. Evet. Bilerek yapmadım arkadaşlar. Çünkü ben uzaktan krallarıyım. Şöyle. Mal Mbappe. Mal salak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mal Mbappe'yi görenler. Abi çıldıracağım ya, Mbappe çok kötü oynuyor bu takımda. Çıkaracağım Mbappe'yi. Vinicius'u koyacağım. Vinicius. Mark Masi, Masi, Ankara Masi. Az önce direkt o çalımı yemedim mi sen? Bak. Şöyle. Abi çok kötü. Çok kötü atıyor Messi. Arkadaşlar, Messi sevenler yorumlara seviyorum yazsın. Mane, Sadio Mane. Şöyle. Messi. Oha. Oh. Oha. Bakın. Abicim. Böyle bir gol olaydı var ya, gol kralları. Şöyle. Ra O yuh. Walker baba. Hay. Rice. Declan Rice. Abi şu şey videomu bitirip biraz şeyle oy. Mane. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hiç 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 bir şey yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hemen ben gol atayım. Atayım mı atmayayım? Sizleri sevdiğimiz için atıyoruz.
Ay hiçbir şey yok. Kırmızı kart göster. Mbappe kırmızı kart. Konami beni seviyor. Konami beni seviyor. Evet arkadaşlar, Konami beni sevmiyormuş. Ağlayayım mı Konami? Konami. Çutmani. Çutmani. Oo. Fabin. Abi bu maçta neler oluyor böyle? Abi 30 tane şut çektim. Yan yan oldu. Ben böyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir şey demiyorum. Yani beni bilmeyen adamın da bilmez. Oha! Yuh! Messi! Ankara Messi! Golü izleyelim. Messi golünü atıyor. Şovunu yapıyor. Ankara Messi nereden atıyor? Bakıyor. Ankara Messi. Abi de ışık atıyor. <coughs> Şuradan. Bak adamın atışa gel. Adamın atışı saat kaç? Saat 18.46. 8'de başlıyor. Daha bir saat var. Oo, Mane. Mane satıyor. Bak tak. Roberto. Roberto. Roberto Carlos. Gidiyor mu? Malmon. Mbappe, Kylian Mbappe, acamına manam bo, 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 Kylian Mbappe, agane melemana cho, cho, Kylian Mbappe. Evet arkadaşlar. Abicim duvara bakıyordum da direkt gole atmaya başlıyorsunuz. Şöyle çok kötü attık. Mbappe toş. Messi koş. Fabian Ruiz. Fabian Ruiz. Valkyrie. Oha yani. Adamlarımıza <laughs> Mbappe'yi çalım attı. Sanki sinirlendin. Şimdi de gol atacağım. Gol sevinci yapacağım.
Çiricho banana mia. Gördün mü? Gördün mü? Çok mu korktun? Çok mu korktun? Seni seven değil. Seni seviyor. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyeceğim. Son bunlar ne? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve görüşürüz.